Evet, Bağyurdu'ndayız. Belediyenin çöp döktüğü, moloz döktüğü bir alan burası. Bakın bu ülkede neden salgın hastalıklar bitmiyor? Neden bu ülkede sorunlar bitmiyor? Size bir örneğini göstereceğim. Gördüğünüz koca bir büyükbaş hayvan dana. Bütün halinde hayvan hangi sebepten ölmüşse bu şekilde getirmiş, bu alana atmışlar. Bakın burası Kemalpaşa. Kemalpaşa Belediyesi çalışanları getirmişler. Bu hayvanı buraya atmışlar. Bakın görüyor musunuz? Bu hayvan buraya atılabilir mi ya bu açık alanda? Hemen yanı başı Kemalpaşa'nın en verimli ovaları işte. Hemen dibinde böyle hayvanlar, böyle leşler alanda olduğu gibi. Bakın o torbalarda da var.